Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birazcık geç bildiğin Brawl Pass aldım. Şey Mr. P çıktı sadece. Bir de şey Lu çıktı arkadaşlar. Yani böyle. Ve 15.000 kupaya çok az kaldı. 16.000'e de. Bildiğin çıkaracağım işte. Brawl Pass aldığıma inanmıyor musun? İnanmayanlara gelsin. Üst kademeyi açtım. Ve Brawl Pass'i aldım. Yani böyle. Neyse, video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve ben direkt bu videodan sonra arkasından hemen 14 15.000 kupa olduğumun bir videosunu açacağım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.